Merhaba gezginler. Bugün, Avrupa'nın kalbinde, tarihin ve kültürlerin dans ettiği bir coğrafyadayız. Bosna Hersek, burası, gördüğünüz hiçbir yere benzemiyor. Aynı sokakta Osmanlı camileriyle Avusturya Macaristan mimarisinin yan yana durduğu, Doğu'nun gizemiyle Batı'nın düzeninin kucaklaştığı yer. Eğer bir ülkenin ruhunu hissetmek istiyorsanız, doğru yerdesiniz. Burası, Türkiye ile çok güçlü tarihi ve kültürel bağları olan, gezmesi çok kolay bir ülke. Üstelik, burada Türkçe bilen pek çok kişiyle karşılaşma şansınız da çok yüksek. Gelin, bu güzel ülkeyi birlikte keşfedelim. Bosna Hersek, geçmişin yükünü omuzlarında taşıyan ama aynı zamanda geleceğe umutla bakan, misafirperver ve bize çok yakın bir ülke. Burada hiç yabancılık çekmeyeceksiniz. Çünkü sokakta her an Türkçe konuşan birine rastlayabilirsiniz. Eğer hem derin bir tarih yolculuğu yapmak hem de eşsiz bir kültürü deneyimlemek istiyorsanız, Bosna Hersek listenizin en başında olmalı. Seyahatimize başkent Saraybosna'dan başlıyoruz. Saraybosna, tarihi dokusuyla ünlü. Şehrin kalbi, Osmanlı mirası olan Başçarşı. Burada meşhur Sebil Çeşmesi'ni ve tarihi hanları görebilirsiniz. Başçarşı'da mutlaka bir Boşnak kahvesi içip, yerel lezzet cevapi yani Boşnak köftesi tatmalısınız. Saraybosna, farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir şehir. Cami, kilise ve sinagogları birkaç adım arayla görebilirsiniz. Ancak şehir, yakın tarihinde çok acılar yaşadı. Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı Latin Köprüsü'nü ve son savaşın simgesi olan Umut Tüneli'ni ziyaret etmek, ülkenin yakın tarihini anlamak için çok önemli. Saraybosna'dan sonra, ülkenin en ünlü görseli olan Mostar şehrine geçiyoruz. Mostar, özellikle Mostar Köprüsü ile tanınıyor. Bu köprü, sadece mimari bir şaheser değil, aynı zamanda farklı kültürleri ve toplulukları birbirine bağlayan bir barış sembolü. Önce başkent Saraybosna'dayız. Buraya Avrupa'nın Kudüs'ü denmesinin bir nedeni var. Şehrin kalbi, yüzlerce yıllık el sanatlarının yaşatıldığı, dumanı üstünde tüten Boşnak kahvesinin kokusunun yayıldığı Başçarşı. Sebil'den su içip çarşıyı turlarken, kendinizi İstanbul'un eski sokaklarında hissedebilirsiniz. Ama Saraybosna sadece tarih değil, aynı zamanda direniş demek. Miljacka Nehri kıyısında yürürken, Latin Köprüsü'nde Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı noktayı görüyoruz.
Ve en önemlisi, modern tarihin en uzun kuşatmasına tanıklık eden Umut Tüneli'ni ziyaret ediyoruz. Bu şehir, acıyı hatırlıyor ama yaşam enerjisinden hiçbir şey kaybetmemiş. Köprünün altından akan Neretva Nehri'nin turkuaz rengi gerçekten büyüleyici. Köprüyü en iyi açıyla fotoğraflamak için Koski Mehmet Paşa Camii'nin bahçesine veya minaresine çıkabilirsiniz. Mostar'ın Arnavut kaldırımlı sokaklarında dolaşmak ve köprünün efsanevi atlayıcılarını izlemek harika bir deneyim sunuyor. Bosna Hersek, doğal güzellikler açısından da çok zengin. Mostar yakınlarında yer alan Blagaj Tekkesi, görülmeye değer mistik bir nokta. Burası, dev bir kayanın dibinden fışkıran nehrin hemen yanına kurulmuş bir derviş tekkesi. Yaz aylarında ziyaret ediyorsanız, mutlaka Kravica şelalelerine uğrayın. Bu büyük şelaleler, serin sularıyla ve yeşil çevresiyle adeta bir doğa harikası. Kravica, yüzmek ve dinlenmek için mükemmel bir yer. Bosna Hersek ile ilgili ilginç gelenekler. Damadın köprüden atlayışı. En bilinen ve turistik hale gelen geleneklerden biri, Mostar'da yaşanır. Eskiden damat, evliliğe ne kadar cesur ve hazır olduğunu göstermek için o meşhur Mostar Köprüsü'nden Neretva Nehri'nin buz gibi sularına atlardı. Günümüzde bu, genellikle profesyonel atlayıcılar tarafından bir gösteri olarak yapılırken, damat adayı bazen sembolik bir atlayış gerçekleştirebilir veya cesaretini başka bir yolla kanıtlar. Gelin pazarlığı ve elma geleneği. Bazı kırsal bölgelerde hala gelin pazarlığı, küçük, eğlenceli pazarlıklar yapılır. Damat, gelinin bulunduğu eve ulaştığında, genellikle yüksek bir yere, örneğin çatının yakınına, asılmış bir elmayı vurup düşürmek zorundadır. Elmayı vurmak, damadın yetenekli ve ailesini korumaya hazır olduğunu simgeler. Çarşaf kontrolü, geleneksel miras modernleşmeden önceki dönemlerde ve çok geleneksel kırsal kesimlerde, düğün gecesinden sonra gelinin namusunu kanıtlama geleneği, çarşafın kontrol edilmesi, ne yazık ki bulunmaktaydı. Günümüzde bu pratik tamamen terk edilmiş veya çok az ve kapalı bir çevrede kalmıştır. Ancak ülkenin kültürel geçmişinin bir parçasıdır. Evli çiftlerin isim sistemi. Bosna'da evlilik sonrası soyadı kullanımı genellikle basittir. Kadın, kocasının soyadını alır. Ancak, Hırvatistan ve Sırbistan'dakine benzer şekilde, son yıllarda kadınların hem kendi hem de kocasının soyadını iki soyadı olarak kullanması da yaygınlaşmıştır. Örneğin, Petrovićović. Eski Zadruga mirası. Bosna'daki evlilik ve aile yapısı, tarihsel olarak geniş ailelerin bir arada yaşadığı ve ortak çalıştığı Zadruga sisteminden etkilenmiştir.
Bugün zadruga kalmamış olsa da, aile büyüklerine aşırı saygı ve ebeveyn evine yakın oturma eğilimi devam eder. Bir çift, yeni bir ev kurarken bile, genellikle ebeveynlerin rehberliğinde hareket eder. Kahve ritüeli. Muhabbetin merkezi Bosna'da kahve sadece bir içecek değil, bir ritüeldir. Boşnak kahvesi, Türk kahvesine benzer, ancak özel bir cezve ve fincan setiyle sunulur. Çiftlerin veya misafirlerin bir araya gelip saatlerce sohbet ettiği bir sosyal eylemin merkezidir. Hızlıca bir kahve içip kalkayım denmez. Kahve, misafirperverlik ve uzun muhabbet demektir. Hoşgörünün sembolü olarak mimari. Özellikle Saraybosna'da, çiftlerin yaşadığı mahallelerde bir Katolik kilisesi, Ortodoks kilisesi, cami ve sinagogun birbirine çok yakın olması sizi şaşırtabilir. Bu durum, ülkenin kültürel çeşitliliğe rağmen geleneksel olarak hoşgörüyü nasıl benimsediğini ve farklı inançlardan çiftlerin uzun yıllar bir arada yaşadığını gösterir. Kişisel mesafenin yakınlığı. Türk kültürü gibi, Bosna kültüründe de kişisel mesafe, fiziksel yakınlık, nispeten daha yakındır. Karşılama sırasında sıkı el sıkışma, yakın arkadaşlar arasında sarılma ve üç kez yanak yanağa öpüşme, özellikle Sırp ve Hırvat kültürünün etkisiyle yaygındır. Bu samimiyet, çiftlerin arkadaş ve aile çevrelerinde kendilerini güvende ve sıcak hissetmesini sağlar. Bosna Hersek, tarihi derinliği, etkileyici manzaraları ve sıcakkanlı insanlarıyla kesinlikle ziyaret etmeniz gereken bir yer. Türkiye'den vizesiz gidebileceğiniz, dilde çok zorlanmayacağınız ve bütçe dostu bu Balkan ülkesi, size unutulmaz anılar vaat ediyor. Umarım bu bilgiler Bosna Hersek seyahatinize ilham verir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eğer siz de benimle birlikte dünyayı keşfetmeyi, yeni lezzetler tatmayı ve unutulmaz maceralara atılmayı seviyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen bu videoya hemen şimdi bir beğeni bırakın ve bizi desteklemek için abone olmayı unutmayın. Maceralarımızın devamını kaçırmamak için de o küçük zil ikonuna tıklayarak bizi takipte kalın.